Herkese merhabalar. Bugün karton bardakta kek yapacağız. Bu bardaklarımıza keklerimizi koyup fırında pişireceğiz. Şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. üç adet yumurtamızı kırdık. bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz ve mikserle yumurta ve şekerimizi çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimizi çırptık. Şimdi bir su bardağı süt ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz ve bunları da çırpıyoruz. Şimdi de unumuzu ekliyoruz. Şöyle bir su bardağı ve ikinci su bardağı. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milim kadar ve üç yemek kaşığı kadar da kakao ekliyorum. En son kabartma tozu ve vanilya ekleyeceğim. Şimdi bunları da bir çırpıyorum hemen. Evet, son olarak da kabartma tozu ve vanilyamızı ekledik. Bunu da çırpıp bardaklarımıza yerleştireceğiz. Evet, kek ben şöyle ölçülü bir kabıma aldım. Bundan daha, e, bardaklara dökmesi daha rahat oluyor. Şimdi bardaklara bunu yerleştireceğiz. Bakalım kaç bardak çıkacak. Ağzına kadar kesinlikle doldurmuyoruz. Bardakları böyle iki parmak kalacak kadar, e, dolduruyoruz. Ve kesinlikle bardakları yağlamanıza gerek yok. yüz altmış derecede bir otuz otuz beş dakika pişireceğiz. Bardaklarımız hazır. Şimdi yüz altmış derecede fırına veriyoruz. Kullanılan bardak ölçüsüne göre, e, çıkan miktar değişebiliyor. Bu ölçüden yedi bardak çıktı şu anda. Ama bardaklar biraz uzun ve genişçe, biraz daha kısa ve, e, ölçüsü küçük bir bardak kullanırsanız on adet çok rahat çıkar. Şimdi fırına verelim. Şimdi keklerimizin üzerine de biraz krema yapmak istiyorum. bir çay bardağı yüz elli milim kadar süt, iki yemek kaşığı şeker, iki buçuk yemek kaşığı kakao ve bir yemek kaşığı nişastadan keklerimin üzerine hafif bir krema yapacağım. Bir birkaç tanesini pudra şekeri serpiştireceğim. Biraz da bu kremadan, e, sürmek istiyorum keklerime. yedi adet çıktığı için kremamın miktarını az tuttum. O yüzden çok fazla oranda krema yapmadım. Şimdi bunu sürekli karıştırarak krema haline getirelim. Evet, kremamız oldu. Bir pakette vanilya ekledik en son. Gördüğünüz gibi kıvama geldi. Şimdi bunu da soğuması için bir bardağa alacağım. Evet arkadaşlar, kekler çıktı bu şekilde. Şöyle kibrit çöpüyle kontrol ediyoruz.
Ve tam pişmiş. Şimdi tamamen soğuması lazım. İyice soğuyacak ki keklerimiz bardaklardan çıksın. Evet, keklerimiz pişti. Şu şekilde bir mutfak makasıyla hemen kesip kekleri çıkartabiliyoruz. Bu şekilde keklerimiz çıkıyor. Evet, keklerimizin üstüne pudra şekeri yaptık. Ben bir tane keki sizin için şöyle ortadan, ortasını şöyle delik yaptım. Buna hazırlamış olduğumuz bu kremamızı şöyle kaşıkla koyuyoruz. Yani bunu farklı şekilde ister üstüne pudra şekeri yapabilirsiniz, ister ortasını bir kaşıkla hemen şöyle, e, delip içini de bu şekilde hemen doldurup içinden çıkan parçaları da hemen şöyle üstüne tekrar bu şekilde parçalar halinde koyup şöyle de üzerine tekrar bir Hindistan cevizi yapıp bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Karton bardak keklerimiz hazır. Herkese afiyet olsun.